Herkese merhaba. Bugün sizlere market videosu çekmek istedim. Şimdi Tesco'ya gidiyorum. Evimin yakında bir Tesco var. Oradaki fiyatları incele-, incelemek istiyorum sizinle birlikte. Bakalım Türkiye'de ne kadar, burada ne kadar aynı ürünler. Şimdi markete girdim. İlk olarak meyve ve sebzelerden başlamak istiyorum. Şu görmüş olduğunuz mandalina kırk dokuz sent. Elmalar kırk dokuz sent. Burada patates kırk dokuz sent. Bakalım. Aa, çeri domates biraz pahalı bence. bir altmış. Aa, yetmiş dokuz sente de varmış. Şöyle. yetmiş dokuz sent. Soğan doksan dokuz sent. Ha, bizim soğanımız elli dokuz sent burada. Avokado altmış dokuz sent. Mushroomlar doksan dokuz, yetmiş dokuz, bir elli dokuz. Nasıl bir mushroom ya? Bunlar da peynir fiyatları. Şöyle hazır tavuklar var. Pişirmeye hazır. Ve beş elli. Yani hiçbir şey. Bütün tavuk beş elli. Şu görmüş olduğunuz bütün biftek üç yüz otuz gram on euro. altı euroya var. beş euroya var. Yani on euronun üstünde değil burada et fiyatları. Kırmızı et fiyatları. Burada da hazır yemekler var. Hazır yemeklerin fiyatları da böyle. Biftekli lazanya. Biftekli lazanya ne kadarmış? Onu göremedim. Ha, altı euro. altı euroya bir kilo lazanya alıyorsunuz arkadaşlar. Pizza üç euro.
Bu da süt fiyatları. üç litre süt iki yirmi dokuz. bir nokta yetmiş beş süt bir kırk dokuz. elli yedi sent. Hepsi çok ucuz. Bunlar da beyaz peynir fiyatları. bir altmış beş, iki yirmi dokuz, bir yirmi dokuz. Bu da meyve suyu fiyatları. Tropicana Türkiye'de de var. üç otuz sıfır dokuz, üç yirmi beş, iki otuz dokuz. Tesco'nun kendi markası her zaman daha uygun oluyor. Biraz da köpek mamalarının fiyatlarını göstermek istiyorum size. dokuz euro. dört yirmi dokuz bir kilosu. bir doksan dokuz. Aynısını on sekiz liraya alıyordum en son Türkiye'de. Ödül mamalarının fiyatları. Biraz da makyaj malzemelerinin fiyatlarına bakalım. Rimeller çok da uygun değil yani. on bir elli biraz pahalı geldi. Bu da Maybelline. Maybelline gerçi hiç kalmamış ürünü. Oje fiyatları. Fondöten, fondötenler uygun bayağı.
Bunlar da şampuan fiyatları. Head and Shoulders. Tesco'nun kendi şampuanları gördüğünüz gibi bir euro bile değil. Bu kısım kardeşim için. Tam bir deodorant bağımlısı kendisi. Davutçum, gördüğün gibi burada deodorantlar iki kırk dokuz, beş euro, bir altmış yedi, iki altmış yedi. Filtre kahveleri nerede ya? Hah. İki tanesi dokuz yetmiş dokuz euro. Lavazza arkadaşlar. altı euro. Tesco'nun kendi markası daha uygun. bir yetmiş dokuz. üç otuz dokuz. Costa'nın kahveleri var. dört euroya. Starbucks var. beş elli dokuz. Marketten çıktım şimdi. Fiyat, fiyatlar hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Beni takip etmeyi unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugünlük bu kadar.